Cihan, Beyza ile nikah tazelemeye karar verir. Ancak bu kararın ardında büyük bir oyun vardır. Cihan, Beyza'nın gerçek yüzünü öğrendikten sonra, onu hiçbir şekilde affetmeye niyetli değildir. Nikah tazeleme günü yaklaştıkça, Cihan'ın amacı sadece Beyza'yı tuzağa düşürmek ve onun gerçek kimliğini ortaya çıkarmaktır. Beyza, Cihan'ı manipüle etmeye çalışırken, Cihan bu hamlelerin farkındadır ve karşılık vermek için sabırlıdır. Nikah tazeleme günü geldiğinde, Cihan tam da Beyza'nın rahatladığını düşündüğü anda onu polisle birlikte tutuklatır. Beyza, bir kez daha Cihan'ın oyununa düştüğünü fark eder. Ama artık iş işten geçmiştir. Cihan'ın bu planı, sadece Beyza'yı hapse göndermekle kalmaz. Aynı zamanda onun tüm yalanlarını da gözler önüne serer. Cihan, nikah tazeleme hamlesini, Beyza'yı tuzağa düşürmek için bilinçli olarak yapar. Beyza ile gerçekten evli olan Cihan, eğer bu gerçeği öğrenmeseydi, sadece bir formalite olarak nikah tazelemiş olacaktı. Ancak Cihan, Beyza'yı bu şekilde cezalandırarak, onun uzun zamandır yaptığı manipülasyonları sona erdirir.